Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videodan merhaba. İsmail kanalına hoş geldiniz bu arada. Benim adım da İsmail Ara. Unutmayın. İsmail Ara. İsmail Ara kanalı. İşte adını unuttum ama yine de çok güzel bir kanal. Birazdan çok güzel videolar da çekeceğiz. Biliyor muydunuz? Çok güzel, çok çok. Bu arada benim çok eskiden bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bakın. Sırada küçük resim çıkıyor. Sırada da iki tane resim çıktı. Sırada da iki tane küçük resim var. Anladınız mı? Bak bu da Gülsu. Çok tatlı küçük bir kardeşim.
<laughs>
O da dört yaşında, yok beş yaşında. Ben de altı.
Neyime?
Bir senelik aramız var.
Ben öyle sürüyorum.
Bir sürelik aramız var. Haberini vereyim.
Beni çelik tuttu.
Bu arada şimdi artık biraz Gus'un odasına gidelim. Gus'u iyi miyim bakalım?
Evet, gelin bakalım.
Ha, şimdi tekrar geçtik.
Kuşların yanına geldik.
Bakın. Ay evet ya.
Bakın, bu bizim küçük rüzgarımız.
Söyledim. Ama zaten söyledim ki başka kişilere. Çok tatlı değil mi?
Bak burada karı koca var. Bakın.
Biraz korkaklar.
Evet.
Çok güzel bir zamanda çekmedik mi?
Abi salona geçelim mi?
Hayır. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bak öbür bugün
Bugün
birazdan
beyazdan.
birazdan bugün şöyle bir şey, yeni bir video gelecek. Sadece
Evet, benim dansım gelecek.
hayır, Gülsu'nun kanalında Gülsu bir dans kanalı açmıştı da onu bahsediyor. Benim bir oyun gelecek biliyor musunuz? Çok güzel bir oyun.
Evet.
Yeni geldi hem de. Bu sefer te- telefondan değil tabletten çekeceğim, telefondan oynayacağım biliyor musunuz? Hem de iki tane yeni oyun yükledim. Onlardan oynayalım azıcık.
Abime ayağı yara oldu biliyor musunuz?
Tablet. Evet. Bakın.
Şurada bir yerlerde.
Şu burası kızların odası.
Bak. Şurası şurada.
Yarısını gösteriyor.
Görün görünmüyor galiba. Şimdilik kalsın.
Burası kuşların odası.
Size bir şey söyleyelim mi?
Yani söyleyeceğimiz gibi çok güzel oldu.
Şimdi şimdi kuşun yanına geçiyoruz.
Evet.
Videoyu kestim. Yeniden başlattım. Bakın küçük kuşumuz yine burada. Bunlar yine Allah korkak. Biliyor muydunuz? Güle güle, videomuz bu kadardı.
Her şey.
Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Güle güle.